Bayanlar baylar, karşınızda Duygu Atakan.
Kendine Radyo Podcast'ine hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz para konuşalım diyorum. Ne dersiniz? Hani şey var ya, üzerine şarkılar yazılan. Para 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 para, varlığı bir dert, yokluğu yara. Para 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 para, varlığı bir dert, yokluğu yara. Yara kısmını bastırdım gördüğün gibi. Ama yokluğu yara mı? Yara vallahi ya. Para güzel şey abi, severiz. Ha, parayı sevmiyorum diyen yalan söyler. Şey çok anlayamıyorum, ben bunu çok söylüyorum. <laughs> Adam diyelim ki çok zengin bir adam. Teknesinde prosunu yakmış böyle Göcek sahillerinde açılmış teknesiyle böyle artık kaç 35 metre tekne varsa tabii atıyorum tekne kültürüm çok yani o tekne midir gemi midir 35 metrelik neyse yatıyla elinde prosu işte orada 10 tane işte garson 2 tane kaptan yanında böyle güzel güzel hatunlar purosunu tüttürürken para çok önemli değil ya falan diye yorum yapıyor mesela. Hayatta paradan daha önemli şeyler var işte. Mutluluk, huzur, aşk, meşk. En önemli şey para değil ya bu hayatta. Ama bunu tekneden söylüyordu. Yani yattan böyle Göcek sahilinde. Artık neyse bazı tabirler onları burada söylemek istemiyorum. Bilmem neyi bilmem neyine denk. <laughs> Şekilde bu yorumu yapıyor adam. Abi para önemli değilse lütfen o parayı dağıtır mısın be kanka? Madem para önemli değil o kadar. Ya dağıt o parayı. Madem sana sürekli para geliyor. Sen o parayı fakire, fukaraya belki yapıyorlardır bu arada söyleyeyim. Ama hepsini dağıt. Çünkü para önemli değil kanka. Sen şimdi git buradan örnek veriyorum bir tane bulaşıkçıya para önemli mi değil mi diye sor. Ya ben para önemli değil diyen bir bulaşıkçı düşünmüyorum. Mesela bulaşık yıkıyor tamam mı? Kadın ya da adam neyse işte. Ya da işte mesela temizlik yapan, AVM'lerde temizlik yapan, tuvalet temizleyen ya da işte git bir tane fayans ustasına sor. Gerçi fayansçılar da çok kazanıyordur yani. İşte çok para kazanmayan, kıt kanaat geçinen ya da asgari ücretle geçinen insana bir sor de ki kardeş ya para önemli midir falan. O da böyle hani orada bulaşığı yıkarken yok ya yani bir geçim sıkıntısı çeken insana para çok önemli değil ya kardeşim. Mutluluk, huzur bunlar önemli şeyler desen orada sen der sana yani. Ne diyeyim, para nasıl önemli değil oğlum der ben kiramı ödeyemedikten sonra. Şimdi dolayısıyla para önemli bir şey. Para güzel şey. Mesela benim şöyle bir hayalim var. Bir gün bir evim olacak. Bir havuz. İçine sadece para dökeceğim bu havuzun. Paranın içinde yüzeceğim. Bunu yapacağım yani. Bunu ben mi yaparım? Bundan sonraki sevgilim mi yapar? Bunu bilemem. Bilemiyorum. Belki Allah bana nasip eder kendi kendime. Belki der ki ey kulum sana çok zengin bir adam gönderdim. Artık paranın içinde yüz be der. Sen der. Arap marap bilmiyorum. Arap değil ama yani lütfen Türk olursa daha çok sevinirim yani. İyi olur yani. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu koymalı. <laughs> Şimdi gelelim konumuza. Acaba erkekte para önemli mi? Yani kadın da şimdi çünkü ben ilişkide paradan bahsedeceğim aslında şu anda. Ben erkekle ilişki yaşadığım için yani kişinin tercihi beni bağlamaz. Benim tercihim erkekle ilişki yaşamak olduğu için erkekteki paradan konuşuyoruz. Bak erkekte para yani çok önemli bir şey abi. Bu bir gerçek. Yani parasız ilişki çok zor yürür. Evliliklerin bence çoğunun belki de en büyük kavga sebeplerinden biri para. Yani aslında şöyle, evlendin, bir geçiniyorsun, gidiyorsun falan. Çoluk çocuk oldu, masraflar büyüdü, enflasyon uçtu. Şu anı bir düşünelim, şu anki Türkiye'yi bir düşünelim. Sen kiranı ödeyemezsen, sen elektrik faturanı ödeyemezsen, su faturanı, telefon faturanı ödeyemezsen, et yiyemezsen, bir şeylerden sürekli kısarsan ne olur abi? O evin içinde huzur olur mu? Olmaz. Çünkü sen kendini sürekli para bulma işine yöneltirsin. Huzur diye bir şey kalmaz. Dolayısıyla para erkekte önemli bir şey. Bir de genelde erkeklerde şöyle bir şey oluyor yani. Erkek parasız kaldığı zaman kadına sarıyor abi. Kadınla kavga ediyor. Bak gerçekten öyle oluyor. Parası bittiğinde erkeğin hayattaki diğer hiçbir şeyle ilgilenmiyor bence. Erkeğin cebinde para yoksa erkeğin kafasında bir kadın olamaz. Yani hani <laughs> gerçekten bunu farklı tipler de var ama geneline bakın. Sen mesela kendini düşün. İşte bu podcast dinleyen erkekler de düşünsünler. Paran yok abi. Yarına 250 liran var hesabında. Alacağın bir şey de yok. Kadın düşünebilir misin o arada? Yani paran olmadığı zaman kadını düşünebilir misin? Ya da düşünebilir mi seni parasızken?
Soralım, aşkım düşünebiliyor muyum?
Parası yokken düşünemez.
Psikolojim bozuluyor değil mi?
Yani psikolojiniz bozuluyor. Çünkü siz dediğim daha önceki bölümlerde avcı dedim ama aslında nasıl anlatayım bunu, bir baba figürü de olduğunuz için her yaşta bir sorumluluk almalı. Bu böyle Türkiye'de böyle. Yurt dışında biraz daha farklı. Bazı Türk ailelerinde de farklı. Kadın da işte ayrı ayrı mesela şeyler var. Hesaplarını ayrı tutan evlilikler var. Örnek veriyorum. Böyle şeyler. Bu benim için doğru bir şey değil açık konuşmak gerekirse. Çoğu insan için de olmayabilir ama bunu tercih eden insanlar da var. Mal varlıklarımızı ayıralım. İşte sen kendi kazandığını harca, ben kendi kazandığımı harcayayım diyen insanlar var. Erkeğin cebinde para yoksa erkekten çok fazla huzur bekleyemezsin. Erkeğin cebinde para yoksa kadından da çok fazla erkeğe huzur vermesini bekleyemezsin. Çünkü geçinmesi lazım. Geçim derdinden bahsediyorum. Bu başka bir şey. Bu evlilikler için geçerli. Ama ilişkilerde bana sorarsan hele ki uzun süreli ilişkilerde de yani kadın erkek ilişkisinde bence erkeğin parası olması gerek. Yani ben bana bir erkeğin yemeğin parasını ödetmesini istemem. Niye ben ödeyeyim? Evli olsam da. O ödesin. Mesela benim işte daha önceki evliliğimde eğer onun parası yoksa, yani bu dışarıya göstermelik, ben alttan kredi kartımı verirdim. O öderdi. Hani ayrı keselerden bahsetmiyorum. Bunlar bu olabilen bir şey sonuçta. Orada erkeği de ezmemek. Yani bu Sonuçta kadın erkek karı koca oturuyor olsan da orada kredi kartını benim veriyor olmam biraz erkeği ezmek gibi geliyor bana. O yüzden hatta kredi kartımı o öderdi yani. Ben erkeği mesela ilişki yaşıyorum. Evliliği ben burada, evlilik başka bir şey. Çünkü evlilikte ayrı bir kese, ayrı bir şey bence olmaz. Ama evlilik dışı ilişkilerden bahsediyorum. Erkek öder abi hesabı. Yani otopark parasını da erkek ödemeli bence. Erkek ödeyecek. Ha arada bir şey olur. Ben şey diyebilirim mesela. Ya bugün ben ödeyeyim mi? Dediğimde ben ödemeliyim. Ona bile itiraz etmeli de bence. Ama bugün ben ödeyeyim dediğimde bile hani şey olması lazım. Ödetmemesi lazım. Yani şimdi şöyle bir soru geldi. İşte diyelim ki sevgilinizle ortak bir hesabınız var. Bu ortak hesapta bütün paraları o ortak hesapta topluyorsunuz. Bütün harcamalar o hesaptan yapılıyor. Ayakkabı, her şeyi oradan alıyorsunuz. Yani o sizin banka hesabınız. Sen bir gün bir buluşuyorsun sevgilinle, bir yemeğe çıkıyorsun ya da akşam oturuyorsun. Bir cep telefonu ya da laptop alınmış. Bu sıkıntı olur mu dedi. Tabii ki olur. Ne demek ya? Bizim ortak hesabımız olacak. Bana sormadan laptop alacak. Çalışmış kazanmış da o zaman ortak hesaptan almayacak onu. Niye ortak hesaptan alıyor ki? O orta ya da ortak hesap ayrı bir hesap olacak. Yani aldığın paranın %50'sini yatıracaksın, örnek veriyorum. Tamamını yatırmayacaksın. Ben şeye de sinir oluyorum. Erkeklerin bu aldıkları şeylerin fiyatlarını saklamalarına uyuz oluyorum abi. Bir şey pahalı diyelim. Diyelim ki şu işte mumluk değil mi? 2000 lira örnek veriyorum. Soruyorsun ama bunu kaça aldın hayatım diyorsun. Adam diyor ki işte 200 liraya aldım ya. Ya Google amca diye bir şey var. Google amcaya giriyorsun. Google'ın fotoğrafını çekiyorsun. Sana çıkarıyor, fiyatını da veriyor. Sen niye yalan söylüyorsun kanka? Ya hayırdır yani? Ne yapacağız yani? Gözünü mü oyacağız senin? Ya örnek veriyorum. Ben çalışıyorum değil mi? Sen de çalışıyorsun. Benim kendi banka hesabım var. Senin banka hesabın var. İkimizin de kredi kartları var. Diyelim ki benim o ay çok param yok. Örnek vereyim, iş yapamadım. Kredi kartım geldi. Kredi kartımı ödemeli. Ya da onunki mesela kredi kartı. O çalışamadı. Ben onun parasını ödemeliyim. Örnek veriyorum. Ama ortak hesap açma işi, hani bankada ortak hesaptan bahsetmiyorum ben. Benim söylediğim hayattaki müştereklerden bahsetme. Evet ya fikren o da ödeyebilir, ben de ödeyebilirim. O da alabilir, ben de alabilirim. Ha ben de aldığım her şeyin hesabını mı vereceğim adama? O nasıl bir saçmalık, çalışıyorum. Çalışmıyor olsam bile ev hanımları mesela değil mi? Çok zor bir şey ya. Düşünsene evde duruyorsun bütün gün. Adam çalışıyor, parayı getiriyor. Günün sonunda adamdan para istiyorsun. Bu bence zor bir şey. Zor abi yani benim için zor daha doğrusu. Yani bir evi çekip çevirmek zaten dünyanın en zor şeyi. Dünyanın en zor işini yapıyor ev hanımları. Ben dışarı çıkıyorum, çocuk okula gidiyor, örnek veriyorum. O sürekli çamaşırla uğraşıyor. Ondan sonra işte adamın çorabıyla uğraşıyor. Adamın donuyla uğraşıyor. Adamın tribiyle uğraşıyor. Çocuğun bokuyla püsürüyle uğraşıyor. Bir sürü şeyle uğraşıyor kadın. Sabah kalk ya tuvalet kağıdını bile kadın değiştiriyor ya evdeki. Yatağı topluyor. Ya bunlar küçük şeyler gibi görünüyor ama her gün aynı rutin. Sabah kalk, kahvaltı hazırla, çocuğu okula gönder, bulaşık makinesini boşalt, ha.
Bulaşık makinesini diz. Ondan sonra yemeği düşün. En büyük sıkıntı yemek düşünmek mesela. Yemeğe karar versen zaten geliyor. Yemek ne yapsam? Bugün yemekte ne pişirsem? En büyük soru mesela bence. Buna karar verdikten sonra yapması biraz daha kolay. O yemeği yap. Çocuk okuldan gelsin. Çocuğa bir de şöyle şeyler var. Mesela sabah sabah kalk. Var ya kalk. Paradan nereye geldik yani? İşte hadi kahvaltı hazır gelin. Ya 5 kere söyletmeyin be kardeşim. Ya kahvaltı hazır dendiği anda bir kahvaltıda olun. Yani hani bak üçüncüde geliyormuşsun. Hadi hadi Levo. Levo kahvaltı hazır. Levo yok. Levo ne yapıyor? Elinde telefon, Instagram. Levo kahvaltı hazır. Levo ne yapıyor? Levo almış şey tuvalete gitmiş, oturmuş telefon elinde tuvaletle uğraşıyor. Levo kahvaltı hazır. Yani abi hadi yani. Bunlarla uğraşıyor kadın.
Ama eşim bana Levo derse zaten sıkıntı.
Heh. Ha, neyse işte ben sana Levo diyorum yani sonuçta. Eşin sana Levent diyordur da ben hani burada örnek veriyorum. Dolayısıyla şimdi bu şeye baktığında kadın, ya ev hanımı zaten dünyanın en zor işini yapıyor.
Maaş.
Maaş da almalı belki kocasından. Artı sigortalanması lazım ev hanımının. Yalan mı abi? Bir sürü iş yapacak. Servis çekiyor.
Ben ev...
Bir de adamı mutlu ediyor. Şimdi beni konuşturma. Bir de o var. Bir de öyle durumlar. Kendi de mutlu oluyordur da. Yani hani adamın beklentisi. Mesela kadın çok yorgun diyelim ama adamın bir beklentisi var. Yani kadın ölmüş, çamaşır dizmiş, onları ipe asmış, gebermiş ütüden, yemek yapmış, çoluğu çocuğu yatırmış. Tam affedersin kadının popişkosu yer görecek. Adam diyor ki senin popişkon bence yer görmesin diyor. Ya bunu düşünebiliyor musun? Yani anlatabiliyor muyum demek istediğim? Ya bu kadın bir 45 bin lirası olmalı bence. Vay çok iyi para. Ben ev hanımı olmaya karar verdim.
Bak 35 80'e kadar 89 lira oldu.
<laughs> O bile az da neyse yani. O yüzden para kısmı bence önemli. Yani para bir ilişkideki en önemli şeylerden birisi. Ben var ya bundan sonra yani gerçekten çok özür diliyorum ama yani parasız adamla yok abi işim olmaz yani. Parasız aşk olmaz hayatım. Yok yani. Yani aşk olur da o parasız aşk ne, ben artık yani 44 yaşına gelmişim. 3 tane çocuğum var. Bunu söyleyeyim, bunlar hayatın gerçeği. Para çok önemli ya. Yani beni istediğim yere götüremeyecekse, bana sürekli ben gelemiyorum, param bitti, işte şöyle böyle anasından babasından para alıyorsa hala mesela, yani hani sıkıcı sıkıcı ben sıkılırım abi böyle bir adamdan. Sürekli para konuşan adamdan sıkılırım ben. Ha bak bunun devamı da var. Son 5 dakikaya girelim. Ben şunu da konuşayım. Sürekli parasını konuşan adamı da hiç sevmem bu arada.
Konuşanları da sevmiyorum.
Konuşuyor. Hiç sevmem. Konuşmayacak erkek dediğim parayı. Senin bir ihtiyacın olduğunu anlayacak. Gözünden anlayacak. Sen onu hissettirirsin adama zaten. O onu hisseder doğru adamsa. Sana şey dedirtmeyecek yani, hayatım ya şunu alayım mı? Tamam ben senin hesabına göndereyim demeyecek mesela. Anlatabildim mi? Mesela cimri adam da olmayacak. Mesela valeye para verecek değil mi? Bir tane restorana mı gidiyoruz? Otopark aramayacağım abi ben. Şuraya boş bir alan var mı ya bedava? Ya ver 100 liranı. Madem o restorana gidiyorsun. Valeye parasını ver. Yani şeyini koru yani. Bir duruşunu bir koru. Hani senin bir duruşun olsun. Mesela restoranda bahşiş verecek. Ne Alper Allah mı kurtarmış? Alper benden daha çok para harcıyordu. Ben sıkıyordum adamı. Ben bu kadar para harcama diyordum. Yani anlatabildim mi? Alper benden daha bonkördür. Ben mesela bana çiçek gönderiyor. Diyorum ki bu kadar parayı niye harcadın çiçeğe diyordum ben. Ne gerek var? 99 tane gül. O Başka o tarz, o başka bir tarz. Çiçek işinde ben yokum. Sevmiyorum abi çiçek ben. Yani çiçek değil abi olay. Ben çiçek istemiyorum. Ben bir güler yüz istiyorum. Her kadın gibi. Ben derken beni genel standart kadın olarak görmeleri lazım. Ben güler yüz istiyorum. İlgi istiyorum. Bir gelip böyle saçım okşansın istiyorum. Ya aşkım ne derdim var ya. Bu gece gidelim mi diyor desin mesela. Dışarı çıkalım mı? Yürüyelim mi? Çay koyayım mı? İçer misin? Anlatabildim mi? Çay koyayım mı? İçer misin desin. Bir çay getirsene demesin. Ha yani hani. Para ama çok önemli. Gerçekten bundan sonra parasız insanla yok abi. Çok teşekkür ederim. Alana mani olmayayım. Ben ama almayayım. Sağ olun. <laughs>